Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği çatısı altında bulunan Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası olarak üç aydır dünya ve ülkemizde de gündemimizi meşgul eden koronavirüsü ile ilgili gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Koronavirüsün tehditinin devletimizin de bu konuda aldığı tedbirler ve vatandaşlarımızın da duyarlılıkları ile en kısa zamanda ve en az zararla atlatacağımızı umuyoruz. Tıbbi otoriteleri yönlendirmesi doğrultusunda virüsten korunmak iç için bireysel tedbirleri almaya çalışan vatandaşlarımızın da çeşitli mallara olan yoğun talepleri fırsatçılığa çeviren fahiş fiyatlarla ortaya çıktı ve bu durumun toplumsal ahlak ve ticari etik ile bağdaşmayan bir taraf, bağdaşan bir tarafı yoktur. Odamızın ve camiamızın görevi üyelerimizin haklarını yakından ve vatandaşlarımızın hakkını da savunmaktır. Bu bağlamda Adıyaman ve Ticaret ve Sanayi Odası olarak gıda, medikal, temizlik ürünleri başta olmak üzere haksız fiyat satışı yapan firmalara karşı disiplin mekanizmalarımızı çalıştıracağımızı ve bu haksızlıkları yapan firmalara hak ettikleri cezayı vereceğimize de bir kez daha burada kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Herkes bilmelidir ki vatandaşı mağdur edenlere karşı sessiz kalmayacağız. Bunun yanı sıra haksız fiyatları artış bildirim uygulamaları Alo yüz yetmiş beş tüketici danışma hattı çağrı merkezi ile vatandaşlar bakanlığa şikayette bulunabilirler. T O B camiası olarak da bu durumu fırsata çeviren şahısları takibe aldığımızı ve hatırlatmak istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bu koronavirüs dediğimiz olay birçok ülkede vakası bulunan önemli bir vakadır. Ve bu vesileyle tabii hepimizin bildiği gibi ülkemizde de şu ana kadar son güncel rakamımız beş kişide bu vaka bulunmuş bulunmaktadır. Devletimizin de gerekli tedbirleri fazlasıyla almıştır ve almaya devam ediyordur. Bizim bugün bu konuyu sizlerle, basın mensubu arkadaşlarımız sizlerle kamuoyuna duyurmak istediğimiz konu, bu tür durumlarda özellikle Biraz önce de ifade ettiğim gibi bazı mallarda haksız kazanç elde etmeye çalışan bir takım insanlar vardır ve bunları biz de duyuyoruz. Bu vesileyle biz böyle bir açıklamayı oda olarak TOBB'a bağlı üst çatımız olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin çatısı altında bulunan biz odalarda böyle bir açıklama yapma gereğini duyduk. Bunu niye duyduk? Kimse böyle bir insanların mağduriyetini söz konusu olduğu bir durumda bizler bu işte kaygısız kalmayacağız. Bununla ilgili gerekli cezai müeyyideleri uygulayacağız. Bunu herkes bilsin. Biz her zaman mağdur olan insanlarımızın hakkını savunmak için zaten buradayız. Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, bu bahsettiğiniz konuyla ilgili e, fiyat artışını e, yapan, bu kriz ortamında fırsat bulanlarla ilgili herhangi bir e, duyum, ihbar aldınız mı? Adıyaman'da durum nedir?
Bizim birebir oda olarak buna bir şahit olduğumuz bir vaka yok. Ama e, kulaktan kulağa yapılan duyumlar biz e, böyle bir haksız kazanç, fiyatların biraz fahiş e, rakamlarla e, satıldığını biz de duyuyoruz doğrusu ve bu da bizi rahatsız ediyor. Zaten bugün bu açıklama yapma gereğimiz de bununla ilgilidir. Yani bu tür e, satış yapan insanların kendine çeki düzen vermesi noktasında bir uyarı niteliğindedir. Bunu tespit ettiğimiz anda zaten biz biraz önce ifade ettim, gerekli müeyyideleri oda olarak yaparız.
Bu anlamda sadece varsa eğer böyle bir e, olay cereyan eden, ihbar mı bekliyorsunuz yoksa bunu denetleyen e, gizli bir e, mekanizmanız var mı?
Bizim ihbarla ilgili zaten yüz yetmiş beş hattı var, şikayet hattı var, anı tüketim hattı var, e, şikayet hattı var. Bizim oda olarak ama bize yansırsa biz de bunun üzerine e, gerekli çalışmaları yapıp tespit ettiğimiz anda biz de o mükellefe gerekeni yaparız.
Teşekkür ederim.